Fenerbahçe'den dünya yıldızı için Osimhen taktiği. Zinchenko pazarlıkları. Fenerbahçe'nin bu sezonki en flash transferi, kiralık olarak kadroya katılan forvet Jhon Duran oldu. Ancak yönetim, çok daha büyük ses getirecek, tüm dünyada konuşulacak bir hamlenin peşinde. Yönetimin, daha önce gündeme gelen Rodrigo'dan vazgeçmediği ortaya çıktı. Brezilyalı yıldızın Real Madrid'deki geleceği belirsiz. Teknik patron Xabi Alonso, Sambacı'yı kadroda, özellikle de ilk on birde düşünmüyor. Rodrigo, bu nedenle ayrılmak istiyordu. Ancak Tottenham dışında beklediği teklifi alamayınca bu kararından geri adım attı. Buna rağmen Real Madrid, bu sezon oynamasının zor olacağını oyuncuya iletti. Sarı lacivertlilerin, yaklaşık bir aydır İspanyol deviyle temasları devam ettirdiği kaydedildi. Yönetim, bu transferin hemen gerçekleşmeyeceğinin farkında. Fenerbahçe, geçen sezon Galatasaray'ın Avrupa'da transferin bitmesinin ardından Victor Osimhen'i kiralaması senaryosunun bir benzerini gerçekleştirmenin peşinde. Kanarya, bu nedenle ciddi bir girişimde bulunmadan durumu takip ediyor. Fenerbahçe'nin bu ayın son haftasında Sambacı'yı kiralamak için atağa kalkması muhtemel görünüyor. Zinchenko pazarlıkları. Fenerbahçe'de transfer gündeminin sıcak isimlerinden Oleksandr Zinchenko ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Arsenal ile pazarlıklar sürerken İngiliz ekibinin talep ettiği rakam ortaya çıktı. Transfer çalışmalarına tam gaz devam eden Fenerbahçe, Arsenal'in Ukraynalı yıldızı Oleksandr Zinchenko için adaya çıkarma yaptı. Futbol direktörü Devin Özek, Londra'da yirmi sekiz yaşındaki oyuncu için Arsenal Sportif Direktörü Andrea Berta ile masaya oturdu ve Fenerbahçe'nin resmi teklifini sundu. Londra temsilcisine Zinchenko için on milyon euro önerildi. Ancak topçular on beş milyon euro talep etti. Pazarlıklar başladı. Sarı lacivertliler, Ukraynalı oyuncuyla ise prensip anlaşmasına vardı. Teknik direktör Jose Mourinho, Zinchenko'nun bir an önce takıma katılmasını istiyor. Çok yönlülüğü ile dikkat çeken Zinchenko, sol bek, orta saha ve sol kanatta forma giyebiliyor. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olarak gösterilen yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun Arsenal ile sözleşmesi gelecek yıl bitiyor. Ukraynalı, geçen sezon yirmi üç maçta bir gol attı, bir de asist yaptı.